Herkese iyi günler. 26 Şubat 2024 günlerden güzel bir gün, pazartesi, iyi bir hafta başlangıcı olsun diyeceğiz. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Dün akşam yine güzel bir hafta kapanışı yaptık. Yine yeşil kapattık. Yine pozitifiz. Kötü bir şeyimiz yok. Nasıl olsun? Şöyle bir kanal çizmiştik. Kanalın içerisinde yukarı aşağı gidiyoruz geliyoruz dedik. Yani yükseldik hafta içerisinde. Tekrardan bugün kanalın altına bir test yaptık ve gördüğünüz gibi aynı yerden yukarı tepki aldı. Saat 3'te bakalım, yarım saat kaldı, yaklaşık 26 dakika var. 26 dakika sonra nasıl kapatacağımızı göreceğiz. Neler oluyor? Yani Bitcoin şu anda eksi 1'de. Bitcoin eksi 1'deyken dominansı genelde eksi 1,5, 2 görürüz değil mi? Bunu böyle görmemizin sebebi Ethereum hani belki destekler falan diyecektim. Ama Ethereum'da da destek yok. Dominans nötrde. Altlara bakıyorum, öyle ekstrem yükselen bir alt malt yok. Bir iki tane 7-8 falan var ama genelde onlar da kırmızıda. Altlardan bir satış yok. Yani Bookmap'e de bakıyorum. Bookmap'te de gün gece 3 itibariyle eksi binlerde kümülatif volüm delta. Hani öyle aşırı bir satım da yok. Buradan yine zamanı geldiğinde birazdan söyleyeceğim. Binde ikilik bir çıkış var. Yani çok da bir ekstrem bir olayımız da yok. Bakalım, hafta sonu geçirdik. Hafta sonuna geçtiğimiz noktalardan tekrar hafta başına geldik. Yani hafta içerisinde, özür dilerim, hafta sonundaki yükselişimizi biraz nötralize ettik. Haftalık kapanışımız <clears throat> yine yeşil moda dönecektik ki biliyorsunuz akşamleyin burayı ne yaptılar? 300 dolardan falan aşağıya yani götüremediler. 300 dolar daha götüremediler. Arkasından tekrardan işte bugünkü şu düşüşü görüyoruz, kırmızı. Ben başka bir şey göstereceğim size. Aylık bir mum. İnanılmaz bir 4 günümüz var ama inanılmaz bir aylık muma gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yeşil. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yeşil. <clears throat> Yani genelde hep böyle düşerken işte şimdiye kadar hiç işte 9 tane kırmızı hafta kapatmadık, 10 tane hafta kapatmadık, şu bu derken çat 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 düştük. Hiç şunu söyleyen duydunuz mu bu aralar? Aa, 6. yeşili kapatıyoruz. 6 tane yeşil evvelden kapatmamıştık.
Yani bakın 6. yeşil aylık mumu kapatıyoruz ve güzel gidiyor. <clears throat> Altta üstte neredeyse kılçık yok. Yani 4 gün var önümüzde daha ama güzel gidiyor. Bir yeşil daha atarsa önümüzdeki ay belki şöyle zirveye doğru yeni bir rekor mu gelir? 7. ay. Yani şurada bir sizce 6 ay yükselen bir Bitcoin bir şey değil mi? Rally değil mi? Burada işte rally. Hani buna rally diyorlardı ya. Yok daha rally başlamadı vesaire. Ha, daha başlamadı evet. Bir ATH yakalamadık. Yakalanacak bir Amerika'ya göre bir ATH'ımız vesairemiz var. Adamlara bakın. Onlar da şuradaki ATH seviyeleri bizim yaptığımız ATH'ların zamanı. Düştük düştük tamam. Hep söylüyorum. Bakın onlar ATH'talar. Bizde niye hala gelmedi? Bir şekilde bir haber, bir şey bekliyoruz. Yani patlayacak bir şey ama ne patlayacak bilmiyorum. Kötü bir şey patlayacak bir şeyimiz yok. Yani ancak iğne atabilirler vesaire olabilirler. Yukarı gideceğimiz için sırtlarında long taşımak istemeyebilirler. Yani ona göre ayağınızı kademeli olarak veya işte kademeli alım şeklinde ayarlayın. Ama kötü olan bir havadisimiz yok. Yükselen bütün her şeyin tepesindeyiz. Harika bir şekilde yükseliyoruz. Şurada neredeyse ATH'da bir şey kalmadı. Yani şurayı görüyorsunuz işte. Şuradaki mumdan itibaren yukarı şöyle yaptığımızda %30'luk bir payımız kaldı. %30. Bitcoin bunu bir haftada da yapar. Bir haftada biz bu %30'u gideriz. Zaten bizim için önemli olan nokta şuradaki aylığı iptal edeceğim. Haftaya ineceğim şimdi. Haftada şu kritik yerler şuralar. 60.000 ve devamında 65.000. Hani üst bölümlerden ziyade bizim için kritik olan yerler buralar. 50.000'deyiz. 50.000'den 60.000'e ne kadar kaldı? Hop. %25. Yani lütfen malınıza sahip çıkın. <clears throat> Totalde bir mal veya işte para çıkışı yok. Total 2'de yok. Çok cüzi miktarlarda. Onları da hemen şunu Total 3'ten itibaren göstereyim hızlıca. Değişen çok bir şeyimiz yok. 4 saat diye alacağım. Evet. 4 saatlikte dün akşam size söylediğim andan itibaren ekstrem bir para çıkışımız yok. Aynı yerde yuvarlanıyoruz. <clears throat> Total 2.
Ve totalimiz. Aynı yerdeyiz. Değişen bir şey yok. Yatay ekümüle olma modunu koruyoruz. Şu line'ın içerisindeyiz. Bu line'a ilerleyen süreçte bayrak olur mu derseniz, yani dehşet bir bayrak olur. İşte 60 bine gideceğimiz bayrak bu deriz. Yani tekrar koyuyorum size, alın size. Hani sapını da çıkardık. Sapını da şöyle koyduk. Buyurun, çıktığımız nokta burası olacak. 60 bin geldik. Alın size bayrak. Formasyon falan. Hani balinalar bir şeyler yaparak ilerliyor ya. Adamlar önlerinde bir formasyon var, bir yapı var. O yapıyı kendileri işliyor ya vesaire vesaire. Alın size işte formasyonlar, ıvırlar zıvırlar. Şurada bir trend içerisinde yukarı aşağı trend line içerisinde ekümüle olduk. Ne zamandan beri? 14 Şubat'tan beri neredeyse 2 hafta olacak. Bir yöne gideceğiz. Burada daraldık. Bollinger'lerde daralmıştır. Çok da söylenecek bir şey yok. RSI'miz kafasını aşağıya eğmiş durumda 4 saatlikte. Ama işlem hacmimiz çok değil. Bilmiyorum. Göreceğiz. 12 saatlikte durumumuz ne? Momentum enteresandır değil mi? Bu düşüş esnasında kafayı yukarı kaldırdı. Allah Allah diyeceksiniz. RSI'nin kafa aşağıda, momentumun kafa yukarıda. Bir şey ifade ediyor mu size? Momentum kafayı yukarı kaldırıyorsa fiyat yukarı gider. Bu bilindik bir şey. Tamam. Çok bir şey söylemeyeceğim. MA50'miz dolu dizgin kafayı yukarı kaldırmış olarak geliyor. Birkaç gün daha dayansın, şuralarda bir yerden çarpsın, tekrar yukarı bizi itsin, patlamayı onun sayesinde yapalım diyeceğim. Yeterince konuştuk açılış için. Tekrardan balina yüzdesine geliyoruz. Hafta başındaki balina yüzdemiz neyse, özür diliyorum. Cuma günü kapanışta balina yüzdemiz neyse şu anda açılışları yüzdemiz aynı. Hafta sonu binde 2, binde 3 yukarı götüren arkadaşlar an itibariyle binde 2, binde 3'lük bir satış yaptılar ama satıştan ziyade sanki bir cüzdan transferi biraz daha yakışık alır. Belki binde 1'i satmıştır. Çünkü Bookmap'te hala bir satış kümülatif volüm deltası mevcut değil. Kendinize iyi bakın. Çok güzel, yeşil, gönlünüzce bol kazançlı bir hafta diliyorum. Lütfen yayınları izliyorsanız abone olun. Beğenilerinizi atın. Altına yorum yazın. Yorumlarınızda öğrenmek istediğiniz ve duymak istediğiniz coin varsa onları yazın. Bir sonraki yayında onları da açayım bakayım. Kendinize iyi bakın, kazancınız bol olsun. Akşama görüşmek üzere.